Karaciğerimiz, vücudumuzun yüzlerce farklı işi aynı anda yapan, çoğu zaman pek de farkında olmadığımız inanılmaz bir organı aslında.
Kesinlikle. Detoks yapıyor, protein üretiyor, sindirime yardım ediyor, vitaminleri, mineralleri depoluyor. Yani sağlığımız için gerçekten çok merkezi bir rolü var.
Hı hı.
Ve tam da bu yüzden günümüzde çok yaygınlaşan bir sorun var ki o da karaciğer yağlanması. Bu durum oldukça endişe verici.
Evet, kaynaklara baktığımızda oranlar ürkütücü değil mi?
Öyle maalesef. Yani her 3 ila 5 kişiden birini etkilediği söyleniyor. Tabii bunun nedenleri var. Obezite, diyabet, hareketsizlik ve belki de en önemlisi sağlıksız beslenme alışkanlıkları.
İşlenmiş gıdalar, o meşhur glukoz fruktoz şurupları, fast food.
Aynen öyle. Ve işin ciddiyeti şu ki Profesör Yaprak'ın verilerine göre basit bir yağlanma bile 10 yıl içinde %3 siroz riski taşıyor. Eğer işin içine iltihap, sertleşme falan girerse.
O zaman risk artıyor.
Hem de nasıl? %30'lara kadar fırlayabiliyor bu risk. Hatta kansere bile yol açabiliyor. Ciddi bir durum yani.
Bu rakamlar gerçekten konuyu ciddiye almamız gerektiğini gösteriyor. O zaman gelin bu kaynakları biraz daha detaylı inceleyelim. Karaciğer sağlığımızı desteklemek için neler yapabiliriz? Hangi besinler öne çıkıyor? Şöyle bir bakalım birlikte.
Memnuniyetle. Aslında şöyle söyleyeyim. Temel strateji oldukça net. Kaynaklar diyor ki karaciğeri yoran şeylerden uzak durmak lazım.
Nedir onlar başta? Karbonhidratlar mı mesela?
Özellikle basit karbonhidratlar, evet. Ve tabii fast food tarzı doymuş yağlar, trans yağlar, bunlardan kaçınmak gerekiyor.
Peki yerine ne koyacağız?
Yerine önerilen model çok net, Akdeniz tipi beslenme. Zeytinyağı, bol taze sebze, meyve, tam tahıllar, baklagiller, kuru yemişler ve tabii balık.
Anladım.
Ayrıca iki önemli nokta daha var. Kilo vermek, yani vücut ağırlığının yaklaşık %10'una kadar vermek ve düzenli egzersiz yapmak. Bunların karaciğerdeki yağlanmayı ciddi oranda azaltabildiği belirtiliyor.
Peki, bu genel çerçevenin içinde kaynaklarınızda karaciğere dost olarak özellikle vurgulanan, hani süperstarlar diyebileceğimiz besinler var mı? Mesela kahve. Sağlık söz konusu olduğunda adı biraz tartışmalı geçer ama kaynaklar olumlu diyor sanırım.
Evet, ilginç bir nokta o. Kaynaklar günde 2-3 fincan, hatta özellikle Türk kahvesi tüketiminin faydalı olabileceğini öne sürüyor.
Nasıl bir faydası var peki?
Şöyle ki kahvenin karaciğer enzimlerini, hani şu AST, ALT, GGT dediğimiz değerleri düşürmeye yardımcı olabildiği söyleniyor. Ayrıca karaciğerdeki sertleşme, yani fibrozis riskini azaltabildiği, hatta siroz ve kanser riskini bile düşürme potansiyeli taşıdığı belirtiliyor.
Vay canına, peki ne sayesinde oluyor bu?
Muhtemelen içindeki klorojenik asit gibi antioksidanlar sayesinde.
Bir de vücudumuzun kendi ürettiği çok önemli bir antioksidan var, glutatyon. İşte kahvenin bu glutatyon seviyelerini artırdığı düşünülüyor.
Glutatyon. Evet, bu kelime sanki başka yerlerde de geçti. Mesela sarımsak için de benzer faydalar sayılıyordu, değil mi? Orada da mı vardı bu?
Çok doğru bir bağlantı kurdunuz. Sarımsak da glutatyon depolarını destekleyen kükürtlü bileşikler içeriyor. Bir de meşhur alisin maddesi var sarımsakta.
Evet, o ezince ortaya çıkan değil mi?
Aynen, ezince veya kesince ortaya çıkıyor. Hatta kaynaklarda faydasını arttırmak için bir 10 dakika bekletmek iyi olur deniyor. Bu alisin hem kolesterolü, kan basıncını dengelemeye yardımcı oluyor, hem de karaciğeri ağır metaller gibi toksinlerden koruyabiliyor. Güçlü bir antioksidan ve antiinflamatuar aynı zamanda.
Antioksidan ve antiinflamatuar deyince aklıma hemen yeşil çay ve zerdeçal geldi. Kaynaklarınızda bunlar da sıkça geçiyordu sanırım.
Evet, bu ikili de çok güçlü destekçiler. Yeşil çayın özellikle alkole bağlı olmayan karaciğer yağlanması üzerinde olumlu etkileri olabileceği belirtiliyor. Günde 2-3 fincan gibi bir öneri var.
Hı hı.
Zerdeçal ise içindeki kurkumin sayesinde çok kuvvetli bir antioksidan ve iltihap karşıtı. Hatta bir çalışmada 8 hafta düzenli zerdeçal kullanımının karaciğer enzimlerini ve yağ birikimini azalttığına dair bulgular varmış.
Çok ilginç. Peki bu öne çıkanların dışında günlük beslenmemize daha kolay ekleyebileceğimiz başka gruplar var mı kaynaklarda? Mesela sebzeler, hangileri dikkat çekiyor?
Kesinlikle var. Brokoli, lahana, ıspanak, roka gibi turpgiller ve genel olarak yeşil yapraklı sebzeler. Bunlar hem E vitamini açısından iyi hem de yine o bahsettiğimiz glutatyon üretimini destekleyen glukozinolatlar içeriyorlar.
Hatta Doktor Özdoğan'ın kaynağında ilginç bir detay vardı. Kereviz, ıspanak, marul, roka gibi sebzelerde bulunan inorganik nitrat. Günde yaklaşık 200 gram kadar tüketildiğinde karaciğerdeki yağlanmayı azaltmaya yardımcı olabileceği belirtiliyor.
Anladım.
Hatta Doktor Özdoğan'ın kaynağında ilginç bir detay vardı. Kereviz, ıspanak, marul, roka gibi sebzelerde bulunan inorganik nitrat. Günde yaklaşık 200 gram kadar tüketildiğinde karaciğerdeki yağlanmayı azaltmaya yardımcı olabileceği belirtiliyor.
Anladım. Renkli meyveler peki? Yaban mersini, böğürtlen, mor üzüm gibi onların da faydası var mı?
Olmaz mı? O koyu renkleri veren şeyler aslında polifenoller ve antosiyaninler gibi koruyucu bitki bileşikleri. Bunlar da güçlü antioksidanlar. Özellikle mor üzümdeki resveratrolün karaciğeri koruyucu etkileri olduğu düşünülüyor.
Peki ya kuru yemişler? Ceviz, badem, Brezilya fındığı, kaynaklar bunlardan da bahsediyordu. Ortak noktaları ne bunların?
Kuru yemişler genel olarak sağlıklı yağlar, lif, E vitamini, magnezyum gibi değerli besinler sunuyor. Brezilya fındığı mesela selenyum açısından çok zengin. Ceviz de omega 3 içeriyor. Ama burada kritik nokta porsiyon kontrolü.
Evet, ona dikkat etmek lazım, değil mi?
Kesinlikle. Yağ içerikleri yüksek olduğu için kaynaklar günde bir avuç veya işte 30-40 gramı geçmemeyi öneriyor.
Anlaşıldı. Son olarak sağlıklı yağlardan devam edersek, yağlı balıklar ve zeytinyağı da listedeydi sanırım. Enginar ve tam tahılları da unutmayalım kısaca.
Aynen. Somon gibi yağlı balıklar omega 3 sayesinde karaciğerdeki yağı ve trigliseritleri düşürmeye yardımcı olabilir. Haftada en az iki kez öneriliyor. Zeytinyağının da karaciğerdeki yağ seviyelerini düşürme, kan akışını iyileştirme gibi etkileri var.
Enginar da klasik bir karaciğer dostu olarak bilinir zaten.
Evet, sinarin gibi bileşiklerle safra üretimini destekleyip toksin atılımına yardımcı oluyor. Yulaf ezmesi gibi tam tahıllar da beta-glukan lifi sayesinde hem insülin duyarlılığını arttırıyor hem de kilo kontrolüne yardımcı olarak karaciğerin yükünü hafifletiyor.
Çok güzel ama sanırım bir de madalyonun diğer yüzü var. Yani kaçınılması gerekenler.
İşte o çok önemli. Belki de en önemlisi o. Tekrar vurgulamak gerekirse, işlenmiş her türlü gıda, şekerli içecekler, fast food, aşırı doymuş ve trans yağlar, fazla tuz ve tabii ki alkol. Bunlar karaciğeri doğrudan yoruyor ve yağlanmaya zemin hazırlıyor. Yani bu denklemin iki tarafına da dikkat etmek şart.
Anlaşılan o ki mutfakta yaptığımız seçimler karaciğer sağlığımız üzerinde sandığımızdan çok daha büyük bir etkiye sahip.
Kaynaklardan çıkan ana mesaj galiba şu: antioksidan ve liften zengin, doğal, işlenmemiş gıdalara odaklanmak ve aynı zamanda karaciğeri yoran faktörleri bilinçli olarak azaltmak.
Kesinlikle özet bu. Kaynaklar pek çok besinin karaciğeri koruma ve destekleme potansiyelini gösteriyor. Şimdi belki dinleyicilerimizi şu düşünceyle baş başa bırakabiliriz. Karaciğerin kendini yenileme gibi müthiş bir yeteneği olduğunu biliyoruz, değil mi?
Evet, evet.
Acaba bu konuştuğumuz bilgiler ışığında yapılacak bilinçli beslenme değişiklikleri mevcut hafif düzeydeki bir karaciğer hasarını ne ölçüde geri çevirebilir? İşte bu bence üzerine daha fazla düşünmeye, araştırmaya değer bir soru.